Yemek yemek helal olduktan sonra müritlere üç nasihat ile hareket etmek farzdır. Birinci ihtiyat az yemek yemektir. Ama çok yemek yerken az yemeye başlanmamalıdır. Buna takat getirilemez. Bu zararlıdır. Yavaş yavaş yemek azaltılmalıdır. Mesela yemek yerken yemeği eksiltmek istese her gün bir parça eksik yemelidir. Bir gün bir lokma, ikinci gün bir lokma, üçüncü gün bir lokma az yiyince bütün bir ekmekten feragat edilmiş olur. Böyle yapana yemeği az yemek de kolay gelir ve yemeği azalttığını anlamaz bilmez. Bu tabiata alışınca karar kılacağı lokma için dört derece vardır. Birinci derece. Bu sıddıkların en büyük derecesidir. Zaruri miktarda yiyecekle kanaat etmelidir. Ebu Sehli Tüsteri'nin seçtiği derece budur. De ki, ibadet hayatla, akılla ve kudretle olur. Kuvvetinin azalmasından korkmuyorsan yemek yeme. Çünkü açlığın verdiği zayıflıkla namazı otururken kılmak, tok olarak ayakta kılmaktan daha evladır. Eğer aklına ve sağlığına halel geleceğinden korkarsan yemek yiyebilirsin. Çünkü asıl olmadan kulluk olmaz. Can dahi her şeyin aslıdır. Sehli Tüsteri'ye ne miktar yemek yersin diye sordular. O da benim her yıl üç akçe harçlığım vardır. Bir akçe pirince, bir akçe bala, bir akçe de yağ ayırırım. Bunları karıştırır, üç yüz altmış parça yaparım. Her gece bunlardan biriyle iftar ederim dedi. Ya şimdiki halde ne miktar yersin diye sordular. Nice rast gelirse diye cevap verdi. Zühd ve takva ehli arasında öyleleri vardır ki ve hala da nicesi vardır ki bir günde bir dirhem yemek yerler. Özlerini yavaş yavaş bu mertebeye eriştirmişlerdir. İkinci derece. Bir öğün yemek yemekle olur. Bu da bir ekmeğin üçte biri kadardır. Öyle bir cins ekmek ki dört tanesi bir batman çeker. İşte o bir öğün ekmekten karnının üçte birini dolduracak kadar yenilir. Nitekim Resul Efendimiz karnının üç bölümünden bir bölümünü yiyecekle, bir bölümünü suyla, bir bölümünü de nefesle, havayla doldurunuz diye buyurmuştur.
Bir rivayete göre de üçüncü bölüm zikirle doldurulmalıdır ve bu daha öncelikli gelir. Resulullah Efendimizin Adem oğluna birkaç lokma yeter buyurması bu manaya uygundur. Birkaç lokma da on lokmadan az olandır. Hazreti Ömer, Allah ondan razı olsun, yedi veya dokuz lokmadan fazla yemezdi. Üçüncü derece. Bir öğün yemeğin bir mut, altı yüz yirmi beş gram miktarına indirilmesi, bir muttan fazla yenilmemesidir. Muttan fazlası israf sayılmalıdır. Bu türlü yiyecek birçok kimselerin midesinin üçte birinden biraz fazlasını kaplar. Hemen hemen midenin yarısını doldurmuş olur. Dördüncü derece. Yemeği bir mut ölçüsüne ulaştırmaktır. Belki de bir muttan ziyade olanı haddi israf sayılmaktır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Yiyin, için fakat israf etmekten sakının. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf Suresi otuz bir. Lakin bu sözün israf sayılması bazen vakte göre, bazen de bedene göre, bazen de bir kısım şeylerin işlenmesine göredir. Sözün kısası henüz iştaha söndürülmeden eli sofradan çekmek gerekir. Bir kısım insanlar yemeğin gerekli olan miktarını tayin etmemişlerdir. Fakat aşırı yemek yememeye gayret etmişlerdir. Ama aç olunca iştahlarını yerinde kalmak şartıyla yemekten el çekilmemelidir. Açlığın nişanı şudur. Aç insan ekmek katıksız bile olsa onu canı çeker. Arpa ve darı ekmeklerini hırsla ve iştahla yiyebilir. Eğer ekmeğe katık ihtiyacı duyarsa o iştah gerçek değildir. Birçok sahabeler yarım muttan öteye de geçmişlerdir. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz zamanında benim yiyeceğim bir cumadan bir cumaya bir sağ arpadır. Hüdaya and içerim ki Resul'e kavuşuncaya, yani ölüme kadar bu halden dönmem. Ebu Zer Hazretleri bir taifeyi şöyle suçladı. Siz eski halinize döndünüz. Oysa Resulullah Efendimiz buyurmuştur ki, sizin kıyamet gününde bana ziyade yakın en sevgili olanlarınız, bugün üzerinde olduğu hali bırakmayan, o haliyle ölüme gidenlerinizdir. Hal böyleyken siz eski halinizden döndünüz. Arpa ununu elekten geçirip yufka pişirir oldunuz. İki türlü katı bir yere toplayıp yemeye başladınız. Resulullah Efendimizin zamanında hiç bunlar yoktu. Suffe ehlinin yiyeceği iki kişiye bir hurmaydı.
Hurmanın çekirdeğini de çıkarıp atarlardı. Sehli Tüseri, Allah rahmet eylesin, eğer bütün alem kan olsa kavminin o kazandan azı helal olur demiştir. Bu sözün manası şudur ki, müminin yiyeceği zaruri kadar olur. Haram olan şey zarurete erişince helal olur. Haram şeyi yemek arzuyla olmaz. Resulullah Efendimiz sadakadan erişen hurma helaldir demiştir. İkinci ihtiyat, yemeğin vakti hakkındadır. Bu da üç derecedir. Birinci derece, her üç günde bir yemek yemektir. Kimi kimseler yemeği yediği güne veya daha ziyadeye kadar uzatırlar. Yani on güne, on iki güne ulaşanlar olmuştur. Tabilerden kimi kimseler özlerini o dereceye eriştirmişlerdir ki kırk gün hiçbir şey yememişlerdir. Bir sofi bir keşişle konuşuyordu. Sofi keşişe, niçin Muhammed'e iman getirmezsin diye sordu. Keşiş de, çünkü İsa aleyhisselam kırk gün hiçbir şey yemedi. kırk gün yememek peygamberlikten başka bir şeyle olmaz. Sizin peygamber bunu yapmış mıydı diye sordu. Sofi de, ben bizim peygamberimizin ümmetinden biriyim. Eğer kırk gün otursam hiçbir şey yemesem iman eder misin dedi. Keşiş de, iman getiririm dedi. Bunun üzerine Sofi elli gün oruç tuttu. Hiçbir şey yemedi. Sonra, hey keşiş, elli gün daha artırayım mı diye sordu. Keşiş, artır dedi. Sofi de altmış gün sabretti. Ağzına lokma koymadı. Keşiş o zaman Muhammed dinine girdi. İşte bu açlık öyle ulu bir derecedir ki hiç kimse zorla bu dereceye erişemez. Meğer ki o kimseye bu dünyanın dışında bir hal gelmiş olsun. Bu birinci dereceye herkes erişemez. Bu dereceye ancak keşif sahibi olan, müşahadeleriyle meşgulken kendini unutan, bu müşahedelerle doymanın zevkine varan, bu ilahi zevk içinde kendi açlığını ve ihtiyaçlarını unutan kimseler erişebilir. İkinci derece, iki günde bir yemek yemektir ki bu mümkündür. Bu gibi yemek yiyişler çok çok görülür. Üçüncü derece, her gün bir kere yemek yemektir. Bu bütün derecelerin en aşağısıdır. Eğer bir kişi iki kez yemek yerse bu bir israftır. Hiçbir vakit açlık nedir bilmez. Resulullah Efendimiz sabah yemek yese akşam yemezdi. Akşam yese sabah yemezdi. Ayşe'ye Allah ondan razı olsun şöyle derdi. Ya Ayşe, sakın yemek israfında bulunma. Bir günde iki kere yemek yemek israftır.
Eğer günde bir kere yemek yemek istenirse başlangıcı seher zamanıdır. O zaman yemek yenmeli ta ki gece namazına kalkmak kolay olsun. Gönül parlak ve saf olsun. Eğer yemeğe iltifat eylemek hatıra gelirse bu bir kere iftar vaktinde, bir kere de seher vaktinde yemek yenmelidir. Üçüncü ihtiyat, yemeğin cinsi beyanındadır. Yemeğin en güzeli elenmiş buğday unu, en aşağısı da elenmemiş arpa unudur. Orta yiyecekse elenmiş arpa unudur. Katığın en güzeli et ve tatlıdır. En aşağısı tuz ve sirkedir. Katığın ortası da etsiz olan yağlı yemeklerdir. Ahiret yoluna giden kimselerin adeti ekmek katığından perhiz etmektir. Her nesne ki öz nefislerde iştaha sebebi olsa nefislerine aykırı iş yaparlar, içlerinin istediğini yemezler. Şöyle denilmiştir ki, nefis, iştaha duyduğu nesneyi bulursa neşesi ve gafleti artar, karanlığı kendine mekan edinir ve eğer istedikleri verilmeyerek nefse dünya dar olsa, dünya onun zindanı olsa, ölmek onun bu zindandan kurtuluşu demek olur. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Benim ümmetimin kötü kişileri buğdayın özünü yiyenlerdir. Cafer bin Nusayr der ki, Cüneyt, Allah ona rahmet eylesin, bana, git bana incir satın al diye emretti. Ben de gittim, aldım, getirdim, ona verdim. Bir tane inciri ağzına attı. Sonra o inciri ağzından dışarı çıkardı, bıraktı. Kendisine, ya Cüneyt, inciri niçin yemedin diye sordum. O da, inciri ağzıma attığım zaman hafiften görünmeyen alemden şöyle bir nida geldi. Ey Cüneyt, sen o nesneyi ki bizim için yememeye söz vermiştin, şimdi onu yemeye utanmaz mısın? Kuvvetli katıkları yemek haram değildir. Ara sıra yemekte zarar da yoktur. Ancak devamlı olarak yemek adet edinilirse, insanın tabiatında onlara alışkanlık galip olur. Bu alışkanlığınsa insanı gaflete, gevşekliğe ve tembelliğe götürmesinden korkulur. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, benim ümmetimin kötüleri maddi nimetlerle beslenmeye ve cisimlerini büyütmeye düşkün olanlardır ki, onların bütün gayretleri çeşit çeşit yemek yemek, türlü türlü elbiseler giymek ve haddinden fazla konuşmaktır. Musa aleyhisselama şöyle emir buyuruldu. Ey Musa! Senin son durağın mezardır. O halde nefsini dünya istekleri çokluğundan alıkoymak gerekir. Din büyükleri izin verilen lezzetli yemekleri elde etmek için çabalamayı ve nefsin her arzusuna kavuşmak için çalışmayı iyi görmemişlerdir. Vehb bin Münebbih, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir.
Dördüncü gökte iki melek birbiriyle buluştu. Birisi ötekine, ben balıkçının ağına balığı salayım diye gidiyorum. Çünkü filan Yahudi balık arzulamıştır dedi. Öteki melek de, ben de filan yere gidiyorum ki bir çanak yağ baş aşağı edeyim. Çünkü filan ibadet edici kişinin canı yağ arzulamıştır. Onun katına o yağı yeni götürmüşlerdir. Emirül Müminin Hazreti Ömer'e Allah ondan razı olsun bir bardak bal getirmişlerdi. Soğuk suda da soğutulmuştu. Fakat o bunu içmedi. Kıyamet günü bunun hesabını benden uzak eyleyin dedi ve İbni Ömer Allah ondan razı olsun hastalanmıştı. Canı kızartılmış balık istedi. Nafi Allah ondan razı olsun der ki, Medine'de aradım, bir balık bulamadım. Sonunda çok uğraşıp bir buçuk akçeye bir tanesini satın aldım, kızarttım. İbni Ömer'in evine götürdüm. Ansızın kapıya bir derviş geldi. İbni Ömer, ya Nafi bu balığı al, dervişe ver dedi. Ben o zaman kendisine, ya İbni Ömer, bu balık senin istediğin bir şeydir. Çok uğraşıp ele geçirdim. Dervişe onun yerine çil akçeler vereyim dedim. Yok hayır, balığı ver dedi. Ben de balığı dervişe verdim. O dervişin ardınca yürüyüp o balığı ondan geri satın aldım. Geri İbni Ömer'e götürdüm ve balığın karşılığını o dervişe verdim. Balığı geri aldım, sana getirdim dedim. İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, geri ver. Balığı geriye ver. Verdiğin parayı da geri alma. Çünkü ben Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Her kim bir şeye karşı şiddetli bir istek duyar da o isteğini reddedip Allah için elini ondan çekerse Allahu Teala onu bağışlar. Utbetül Gulam, Allah ona rahmet eylesin, hamuru güneşte pişirir, öyle yerdi. Ateşte pişmesine izin vermezdi. Sebebi de hamurun ateşte daha iyi pişerek lezzetli olmasıydı. Suyu güneşten kaldırmazdı, ılıkça içerdi. Maliki Dinar, kırk yıl süt arzulamış, nefsine aykırı hareket ederek asla süt içmemişti. Bir kişi ona taze hurma getirdi. Hurmayı eline aldı, tuttu, döndürdü, döndürdü. Sonunda hurmayı getiren kimseye vererek, siz yiyin dedi. Ben kırk yıl var ki hurma yemedim. Ahmet bin Ebil Havari ki Süleyman Darani'nin müridiydi dedi ki, bir gün Süleyman Darani sıcak ekmeği tuza batırıp yemek istedi. Getirdiler. Bir lokma aldı. Önüne koydu ve ağlamaya başladı. Dedi ki, ey yüce Allah'ım, benim arzumu benim önüme getirdin. Demek ki benim ukubetimi diledin. Tövbe ediyorum, günahımı bağışla dedi. Malik bin Dinar da elli yıldır dünyayı boşamış bulunuyorum. Bir yudum sütün dileğindeyim. Hakka vasıl oluncaya kadar içmek istemiyorum demiştir.
Hammad radıyallahu anh anlatıyor. Davud-i Ta'i'nin kapısına varmıştım. Bir ses işittim ki şöyle diyordu. Bir kere kişver arzu ettim. Onu sana vermedim. Şimdi de hurma istemektesin. Onu hiç bulur musun? Onu da sana verdirmiyorum. Hammad devamla dedi ki, sonra içeri girdim. Davud'dan başka orada bir kimse göremedim. O sözü Davud kendi nefsi için söylemiş. Utbetül Gulam, Abdülvahid Zeyd'e dedi ki, filan kişi kendi gönlünden öyle bir halle konuşuyor ki, bende o hal yoktur. Abdülvahid, onun sebebi şudur dedi. O sade kuru ekmek yer, sense hurmayla ekmek yersin. Utbetül Gulam sordu. Eğer ekmeği hurmayla yemekten el çekersem, o kişinin bulunduğu dereceye erişir miyim? Abdülvahid, erişirsin dedi. Utbetül Gulam da artık ekmeği hurmayla yememeye azmetti ve ağladı. Ona, niçin ağlıyorsun, yoksa hurma için mi diye sordular. O zaman Abdülvahid, onun nefsi hurma istedi. Artık hurma yememeye içtiği anda gerçekleşti. Bunu biz de biliyoruz. İşte buna ağlıyor dedi. Ebu Talib'in oğlu Ali, Allah ondan razı olsun der ki, bir kimse kırk gün devamlı et yese gönlü katı olur. Ve bir kimse kırk gün et yemese kötü huylu olur. Et yemekte orta karar olmalıdır. Ömer, Allah ondan razı olsun dedi ki, kimi et, kimi yağ, kimi süt, kimi sirke, kimi kez de kuru ekmek ye. Müstehap olan budur ki tok uyumayasın. Çünkü tok uyuyanda iki gaflet, hem tokluk hem de uyku gafleti birleşmiş olur. Haberde şöyle gelmiştir. Yemeği namazdan ve zikirden önce yiyin. Yemeği yiyip yatmayın ki gönlünüz kararmasın. Yine gelmiştir ki yemekten sonra dört rekat namaz kılın yahut yüz kere Allah'ı tesbih edin ya da Kur'an-ı Kerim'den bir cüz okuyun. Süfyan-ı Sevri, Allah ona rahmet eylesin, her zaman yemek yese doyuncaya kadar yerdi. Bütün geceyi uykusuz geçirir ve şöyle derdi. Hayvanı doyurunca ona sert bir iş gördürmek gerekir. Büyüklerden biri müritlerine, gönlünüzün dilediği şeyleri yemeyin. Eğer yerseniz ardından başka bir şey talep etmeyin. Eğer talep ederseniz Allah'ı dost tutmayın derdi. Bil ki açlıktan maksat nefsi açlıkla kırıp zayıflatmaktır. Çünkü nefis itidal üzere orta karar olursa bu tekitlerden müstağni olur. Bu sebepledir ki pir olan bir kimse müritlerine bu riyazetleri salık verir, kendisi yapamaz. Zira maksat açlığın zahmetini çekmek değildir. Aksine şudur ki midedeki yiyecekler şu miktarda erimeli ve mideye ağırlık vermemelidir. Hem de açlığın zahmeti duyulmamalıdır.
Bu iki mananın her birisi açlığa dayanmaya mani değildir. Kemal derecesi öyle olmalı ki, kişi meleklerin sıfatında olsun, melekler ne açlığın acısını çekerler ne de tokluğun ağırlığını duyarlar. Ama nefis ancak başlangıçta kendisine az yiyecek verilmek suretiyle zorluğa alıştırılmalıdır. Yoksa nefis orta kararlılığı bulamaz. Ululardan bir kısmının kendilerine itimatları yoktu. Bu yüzden perhiz yoluna gitmişlerdi. Daima riyazet kelimesini düşünürlerdi. En ulu kemale erenler orta hal, itidal haddiyle sabit kadem olurlardı. Onun delili şudur ki, Resulullah Efendimiz kimi zaman öyle devamlı oruç tutardı ki, Resulullah hiç oruç açmayacak derlerdi. Kimi zaman orucuna öyle aralık verirdi ki, artık oruç tutmayacağı sanılırdı. Ve yine Resulullah Efendimiz evinde bir şey yemek istese, eğer varsa yerdi, yoksa oruç tutalım derdi. Kendisi bal severdi, eşi de severdi. Marifül Kerhiye, Allah ondan razı olsun, gizli yiyecek getirirlerdi. O da yerdi. Beşri Hafi, Allah ona rahmet eylesin, yemezdi. Marif-ü Kerhi'den bunu sordular. Şu cevabı verdi. Kardeşim Bişri Hafi'yi ibadet bağlamıştır. Marifetse beni açmıştır. Ben Mevla'nın sarayında konuğum. Ne verirlerse yerim. Vermezlerse sabrederim. Bende hiç tasarrufa ve itiraza yer kalmamıştır. Sen bil ki bu makam ahmakların kendilerini aldatma yeridir. Bir kimse nefse muhalefet etmeye güç yetiremezse der ki, ben Maruf-i Kerhi gibi arifim. Böyle söyleyen iki kimseden biri ya sadıktır ki doğrucular katında sabit kalır yahut ahmaktır ki kendi özünü doğru yolda sanır. Maruf-i Kerhi, Allah ona rahmet eylesin, öyle bir vukufa erişmiştir ki ona elle veya dille bir hıyanette bulunanlar onda hiçbir kızgınlık hareketi göremezlerdi. Bu işi haktan gelmiş görürdü. Bu gibi sözü o asılda olan bir kimse söylese doğru olur. Bişri Hafi, Seriyyüs Sakati ve Maliki Dinar veya bunların tabakasında olan yüce kişiler nefislerinden emin olmadıklarından ötürü mücadeleyi bırakmamışlardır. Bizim emsalimizden bir kimsenin kendisi hakkında böyle bir zanda bulunması güçtür.